Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Çok çıktı yollara, şimdi de sende sıra.
Cumhuriyetimizin 100. yılında 2,5 milyondan fazla ziyaretçisiyle İstanbul'da rekorlar kıran Teknofest 30 Ağustos'ta başkentimiz Ankara'da, 27 Eylül'de İzmir'de.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı 350'den fazla müze ve ören yerine artık sadece müze kartla giriliyor. Müze kartla ülkemizdeki müzeleri ve ören yerlerini bir yıl boyunca doyasıya gezebilirsiniz. Üstelik müze kart şimdi milli saraylarda da geçerli. Kimlik kartınızla kolayca sahip olabileceğiniz müze kartınızı hemen alın, Türkiye'nin tarihi ve kültürel hazinelerini keşfe çıkın. Tam bir yıl boyunca geçerli olan müze kart sadece 60 lira. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Günün tüm gelişmelerini aktardığımız Elmas TV Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Değerli izleyenler, Zonguldak'ta dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkımına karar verilen Fevkani Köprüsü'nün yıkım ihalesi dün yapıldı. Zonguldak'ta 67 yıl önce yapılan ve dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkımına karar verilen Fevkani Köprüsü'nün yıkım ihalesi bugün Zonguldak Belediye Başkanı Selim Alan Başkanlığı'nda belediye toplantı salonunda yapıldı. İhaleye Asya Grup, Naslı Hurdacılık, Acar Yıkım ve Gülsoy İzebelik firması olmak üzere 4 firma yeterlilik belgesi alarak ihaleye katılmaya hak kazandı. İhale öncesinde Naslı Hurdacılığın imza sürküsünün dosyasının içerisinden çıkmaması nedeniyle ihaleden çıkarıldı. Naslı Hurdacılığın ihaleden çıkarılması nedeniyle ihaleye 3 firma katıldı. 3 firma köprünün yıkım ihalesini alabilmek için teklif verdi. İhalenin tamamlanmasının ardından en yüksek teklifi 3.450.000 lira artı KDV ile Gürsoy İzabelik firması vererek ihaleyi aldı.
Evet değerli arkadaşlar, malum uzun zamandan beri Fevkani Köprüsü ile ilgili yıkım sürecini hepimiz konuşuyoruz. Merak ediliyor, tartışılıyor. Bugün itibariyle yıkım ihalesini gerçekleştirdik. Zonguldak Belediye'mizde 4 firma yeterlilik komisyonundan yeterlilik belgesini alıp ihaleye katılmaya uygun görülmüştü. Bir firmanın dış zarfının içinde olması gereken evraklardan biri bulunmadığı için ihale dışında kaldı. 3 firmada ikinci tekliflerini verdiler. Devlet ihale kanunu işte 2886'ya göre ihaleyi gerçekleştirdik. En yüksek teklifi veren firma 3.450.000 artı KDV vermek kaydıyla Fevkani Köprüsü'nün yıkım ihalesinde şu anda en yüksek fiyatı veren firma oldu. Arkadaşlarımız da son araştırmaları yapacaklar. Kısa zamanda hemen biz de uygunluğu verip imzayı atıp en kısa zamanda, orada zaten esnaflarımızla ilgili malum bir süreç var biliyorsunuz. Yarın da il başkanımızla beraber Emlak Konut Genel Müdürlüğü bir randevumuz var. Esnaflarımızı bir an evvel yerlerine geçici olarak alıp ondan sonra bir an önce boşaltmalarını isteyip, ki bu da herhalde Ağustos 10 ile 15 arası bir zamana denk geliyor. Yasal süreçleri söylüyorum. En geç Ağustos 15'inde inşallah köprü altındaki esnaflarımızı geçici yerlerine almış, boşaltmış şekilde yıkım işi başlamış olur diye öngörüyoruz, tahmin ediyoruz. İnşallah süreç sekteye uğramadan hızlı şekilde yürüyecek.
Geçici yer neresi başkanım?
Elmas Park'taki dükkanları işte onlarla bir konuşmuştuk. Oradaki boşta olan dükkanlar var biliyorsunuz. Yarın da işte dediğim gibi İl Başkanımız Sayın Mustafa Çağlayan'la birlikte bir ziyaretimiz olacak. Emlak Konut Genel Müdürümüze. O süreci değerlendireceğiz. İnşallah dönüşte de bilgilendiririz yine sizleri. Esnafımıza bilgilendireceğiz. Niyetimiz şu an için bu. İnşallah bunda da başarılı oluruz. Esnaflarımızı mağdur etmeden, ki bugüne kadar kimseye etmediğimiz gibi köprü altında ticaretine devam eden 86 esnafımızı da mağdur etmeden detaylarını inşallah zaten süreç belli oldukça sizler vasıtasıyla hem zaten köprü altı esnafımızla görüşüyoruz. Onların biliyorsunuz bir derneği var. Tansel Yılmaz da derneğin başkanı. Ya onunla bireysel görüşüyoruz ya toplu halde görüşüyoruz. Süreç belli olsun, detaylarını sizlerle paylaşırım.
Başkanım, firmanın adını alabilir miyiz? Hangi firma?
Firma Gürsoy firması. Yani ismi uzun tabii. Gürsoy firması 3.450.000 TL artı KDV bedelle şu an en yüksek fiyatı veren firma oldu.
Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde sendika temsilci üyeleri 15 Temmuz gecesi sela okuyan imamlara sosyal medyadan hakaret ettiği öne sürülen bir vatandaş hakkında suç duyurusunda bulundu.
Basın mensupları, saygıdeğer Alaplı halkı, bugün bizler Alaplı İlçe Müftülüğü'ne bağlı din görevlileri ile birlikte yine aynı şekilde müftülüğümüzde görev yapan din görevlisi arkadaşların sendika temsilcileri ve yine <clears throat> bazı sivil toplum örgütleriyle birlikte yine siyasi parti temsilcilerimizle beraber savcılığa bir suç duyurusunda bulunduk. Olay şundan ibarettir. 15 Temmuz 2016 yılında terör örgütü FETÖ tarafından devletimize yapılan hain darbe girişimi neticesinde liderlerimiz ve halkımız tarafından bu darbe girişimi durdurularak bertaraf edilmiştir. Bu sebeple her yıl resmi olarak kutlanan 15 Temmuz etkinlikleri çerçevesinde başkanlığımızın talimatı doğrultusunda 15 Temmuz'u 16 Temmuz'a bağlayan gece saat 00.13'ü gösterdiğinde ülke genelindeki tüm camilerimizden eş zamanlı sala verilmesi talimatı verilmiştir. Verilen salalara ve imam hatiplere Alaplı Belediyesi'nde çalışan Rahmi Öztürk adındaki şahıs teşkilatımızın tamamına sosyal medya <clears throat> mecralarından Facebook'ta, evrakta ekran resmi olarak da almış bulunduğumuz ağza alınmayacak bir takım ithamlarda, küfürlerde bulunmuştur. Bizler kendisini kınamak ve bu <clears throat> kınanacak hadiseyi savcılığımıza suç duyurusuna bulunmak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Bizler de sendika temsilcileri olarak ve din görevlileri olarak bu melun hadiseyi kınıyoruz. Teşekkür ederiz.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde meydana gelen trafik kazasında otomobilin çarptığı yaya yaralandı. Kaza akşam saatlerinde Müftü Mahallesi Şehit Ömer Halis Demir Bulvarı üzerinde meydana geldi. İddiaya göre karşı istikametine seyir halinde olan YS idaresindeki otomobil karşıdan karşıya geçmek isteyen MT'ye çarptı. Çarpmanın şiddetiyle MT yaralanırken kazayı gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri MT'ye ilk müdahalesini yaptıktan sonra ambulansla ilçedeki özel bir hastaneye kaldırdı. Araç sürücüsü ise ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bartın'da meydana gelen kazada ticari taksiyle çarpışan otomobil önce beton duvara çarptı, ardından takla attı. Kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza Bartın'ın Demirciler Mahallesi Zübeyde Hanım Caddesi'nde meydana geldi. Sürücünün ismi öğrenilemeyen ticari taksiyle çarpışan ŞŞ isimli kadın sürücünün kullandığı otomobil önce bir sitenin duvarına çarptı, ardından takla attı. Kaza anı siteye ait güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde otomobilin ticari taksiyle çarpışması, siteye ait duvara çarpıp yıkması ve sonrasında takla attığı anlar yansıdı. Hafif şekilde yaralanan otomobil sürücüsünün yardımına çevredeki vatandaşlar koştu. 112 ekiplerince ilk müdahalesi kaza mahallinde yapılan sürücü, ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Ben seni iterdim, ben kaçamazdım. Seni iterdim, ben seni kurtarmadım şimdi.
Kastamonu'da samanlıkta öldürdükleri kişinin cesedini çuvala koyarak dereye atan 3 şahıs jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen şahısların 3'ü de tutuklandı. Olay dün Kastamonu'da merkezi ilçeye bağlı Ahlat köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre önceki gün tarlasındaki otları biçmek için evden ayrılan ve kendisinden bir daha haber alınamayan 57 yaşındaki Satı Doğruoğlu'nun yakınları durumu jandarma ekiplerine bildirdi. Kastamonu İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler tarafından yapılan aramalar neticesinde köyün yakınında kan izine rastlandı. Kan izlerini takip eden ekipler dere yatağındaki çuvalın içerisinde Doğruoğlu'nun cenazesini buldu. Sürüklenerek dereye getirildiği belirlenen çuvalın izlerini takip eden ekipler, izlerin köyün yaklaşık 300 metre yakınındaki BÇ'ye ait evin samanlığına kadar devam ettiğini tespit etti. Jandarma ekipleri samanlıkta yaptıkları incelemede 57 yaşındaki Satı Doğruoğlu'nun baltayla öldürüldükten sonra cesedinin çuvala koyulduğunu ve sürüklenerek dereye atıldığını belirledi. Olayın ardından samanlığın sahipleri BÇ ile eşi BÇ ve oğlu ÜÇ jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Karakoldaki işlemlerinin ardından cinayet zanlıları sağlık kontrolünden geçirilerek Kastamonu Adliyesi'ne sevk edildi. Hakim karşısına çıkartılan şahısların üçü de tutuklandı.
Neden yaptınız abla?
Baba sizin gibi ya.
Bolu'nun Mengen ilçesinde ormanlık alanda zehirlenerek ölmüş 6 köpek bulundu. Tavuk kemiklerinin yanında yan yana sıralanmış ölü bulunan köpeklerin ölüm nedenleri araştırılıyor. Olay Mengen ilçesi ile Gökçesu beldesi arasında yer alan Veliler Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ormandan gelen kötü kokular üzerine bir köylü ormanda yan yana hareketsiz halde yatan köpekleri fark etti. Tavuk kemikleriyle birlikte yerde bulunan köpekleri gören vatandaş durumu ilçe jandarma komutanlığı ekiplerine bildirdi. İlk incelemede köpeklerin zehirlenmiş olduğu tespit edildi. İki köpek otopsi için jandarma ekiplerince Ankara'ya gönderildi. Diğer köpeklerse iş makinesiyle açılan çukura gömüldü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Nasıl bir vahşet ya?
Trabzon'un Köprübaşı ilçesinde yaşayan 75 yaşındaki Hüseyin Kadıoğlu, ortalama 60 derece eğimli dik yamaçta bulunan yolu olmayan evine yük taşıma sorununu kendi geliştirdiği raylı sistemle çözdü. İlçenin Çifteköprü Mahallesi sakinlerinden Hüseyin Kadıoğlu, evinin tamirinde kullandığı inşaat malzemesini kapısına kadar getirecek yolu olmayınca sıra dışı bir yola başvurarak 110 metre uzunluğundaki yamaca demir raylar sererek ilkel bir raylı sistem yaptı. Kadıoğlu, kurduğu sistem sayesinde hem kendisinin hem evine gelenlerin ulaşımını sağlıyor hem de yük taşımacılığında kullanıyor. Doğu Karadeniz bölgesinde yük taşımada kullanılan, çelik halat üzerinde hareket eden, yörede varangel olarak bilinen ilkel teleferiğe bu defa raylar üzerinde hareket edeni eklendi.
Benim mesleğim makine imalatçılığı. Yani standart üretilmeyen, özel işlerde kullanılan çelik konstrüksiyon aksamlı makineleri üretiyorum ben. Burada yolumuz olmadığı için eski evimizi tamir etmek istedik. Fakat buradan yük taşımak, nakliye yapmak çok zor. Böyle bir aparat düşündük kendi mesleğimizden ilgili. Bir makine yaptık. Bu makineyi yaptık olduğu gibi yerine kurduk. Çalıştık. İnşaatımızın bütün malzemesini bundan taşıdık. Ayrıca gördüğünüz gibi yani 37,5 derece ortalama bir meyil var bu arazilerde. Burada çalışmak değil, yürümek bile zor. Yani bu dağları bekleyen insanların tek tek elini öpmek lazım. Tabii bu bizim yolumuz olması gerekiyor. Her kapıya yol gidecek bir sözü var. Yolumuz olsa bile böyle makineler Mutlaka her mahalleye bir tane lazım. Bu halkın desteğiyle, halkın parasıyla olacak bir iş değil. Devletin desteği olması lazım. Yani bizim kendi atölyemiz olduğu için, bu işlerde tecrübemiz olduğu için bizim sıkıntımız olmadı. Boş zamanlarımızı değerlendirerek yaptık. Mesela 200 metre hatta 350 metre civarında bir profil var burada.
Evet.
Yani takviyeleri var, destekleri var, traversleri var. Elektrik son teknoloji. Bu yolun park yerinden buraya kadar uzunluğu 110 metre. Bu böyle bir makine burada ilk defa yapıldığı için komşularımız binmekten imtina ettiler, korktular ama beni bu makineyi kullanırken görünce yavaş yavaş alıştılar. Ben kendi canımı ortaya koyuyorum. Tehlikesi olsa çıkar mıyım bu makineye? Benim eşim beraberiz burada. Eşim var. Çocuklarım dün buradaydı. Gittiler. Onlar bebeklerinden bile dahi bu 500 kiloluk bir makinedir. 500 kilo yük çeker. 500 kilo hesap edilmiştir bu. İnşaat malzemeleri taşıdığı için buna oturaklı kapalı kabin yapmadık. İnşaatımız bitmek üzere inşallah daha modern bir şekilde görecek. Oturma yerleri olacak. Biraz daha genişleyecek. Bu yollardan yaklaşık 300 ton civarında yük taşıdım ben yukarıya. 300 ton yük taşıdım. Onun için tabii çok zor. Böyle iki kamyon taş taşıdım. 36 ton geliyor. Bahçe duvarı yaptım.
Ev yaptı orada, onun şeyini çekti. Yol yok oraya. 100 metre yukarıda burası. O sebepten başka bir şey yok. Var, ben de vinççiydim. Zonguldak'ta yer altında çalıştım ben. Aynı var, varangeller var. Buna benzer burada yok. Şu anda burada yok. Bu farklı bir şey. Teleferik var mesela, böyle şeyden gidiyor ama o insan pek bilmez yani. O biraz <laughs> tehlikeli. Bu sağlam. Çok iyi, çok iyi. Çok kuvvetli ustadır bu. Profesör gibi ustalık yap.
Evet değerli izleyenler, şimdi Elmas TV Genel Müdürü Akın Kavi'nin makas değişikliği başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim.
Makas değişikliği. Ömer Selim Alan'ın başkanlık koltuğundaki henüz ilk günleriydi. AK Parti'den o dönem milletvekili olan Hamdi Uçar'ın güdümünde olan Ali Rıza Tığ, en muhalif gazetelere taş çıkarırcasına eleştiriyordu Ömer Selim Alan'ı. Ardından kendi tabiriyle makas değiştirdi. Sert dille yapılan eleştiriler yerini ılık esintilere bıraktı. Bize gelince Ömer Selim Alan'a hiç iftira atmadık. Özel hayatına dair hiçbir imada bulunmadık. Yanlış icraatları olduğunu düşündüğümüz zaman eleştirdik. Doğrusuna doğru dedik. Hala aynı yerdeyiz. Bugün belediyecilik anlamında eleştirmemiz gerekirse eleştiririz. Ömer Selim Alan'la masaya oturup kent adına sohbet edebilecek yüzümüz hep var. Ne kancı dedik kendisine, ne zamcı, ne de özel hayatıyla ilgili çirkin imalarda bulunduk.
Bakınız sayın okur, Pusula gazetesi çok büyük ekonomik sıkıntılarla boğuşmakta. Gazetenin kapısına kilit vurdu. Tek yayın organı internet sitesi. Televizyonu elinden gitti. Gazetesi elinden gitti. Ali Rıza'ya kala kala milyonlarca lira borç kaldı. Geçmişte Yasin Hamza Çebi ile çalışırken Ali Rıza'ya sert yazılar yazan Batuhan Karamalak son dönemde kasıtlı olarak bizim hakkımızda yalan üretmeye gayret ediyor. Yağmur nerede yağarsa tarlasını oraya taşıyan Batuhan'a bu yazıları Ali Rıza'nın yazdırdığı zaten aşikar. Söyleyince alınıyor, bozuluyorlar. Şimdi bizim Ömer Selim Alan'la konuşuyor olmamıza, Muammer Avcı'yla görüşüyor olmamıza laf ediyorlar. Bunların tek hücreli kafalarına bunu bir türlü sokamadık. Bu şehir sizin tek elinizde değil. Bu muhteşem ikili değişen şartlara göre solcudur, sağcıdır, İslamcıdır, devrimcidir, faşisttir, komünisttir, şovenisttir. Onlar Hamdi Uçar'la oturabilir. Ben Muammer Avcı'yla kahvaltı yapamam onlara göre. Onlar bu şehrin belediye başkanıyla konuşabilir, ben konuşamam. Çünkü onların kendilerini herkesten üstün gören egoları vardır. Sokağa çıkamazlar, işinin düşmediğini aramazlar. Dostluk kavramları yoktur. Saldırganlığa tevessül edip sanki asıl acınacak durumda olan kendileri değilmiş gibi bizleri aşağılamaya bile vardırıyorlar işi. Kaybettikleri güçlerini, azalan etkilerini sindirebilmek için çabalıyorlar. Milyonlarca lira vergi ve sigorta borcu varken bizim borçlarımızı geveliyorlar. Değişen Zonguldak şartlarını öyle ya da böyle kabul etmek zorunda kalacak, yaptıklarının bedelini de zamanı geldiğinde muhakkak ödeyecekler. Zam fırtınası. 15 Temmuz gecesi akaryakıt ürünlerine yapılan ÖTV zammının iğneden ipliğe bir zam fırtınasına dönüşeceği şüphesiz. Yapılan ÖTV zammının açıklanma zamanı manidar. AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurumu üyesi Metin Külünk zamanlamaya dikkat çekmişti. Akaryakıta yapılan ÖTV zammının 15 Temmuz gecesine hem de sela okunmasının hemen ardına denk getirilmesi kirli bir operasyona benziyor. Selalar okunurken ÖTV zammının ilan edilmesine kim veya kimler sebebiyet vermişse derhal görevden alınmalı. Ayrıca bu zammın enflasyonu körükleyeceği gerçeğinin göz ardı edilmesinin üzerinde de ayrı düşünmek gerekiyor. Bu konuda Sayın Külünk'le aynı fikirdeyim. Milletin sırtına bu yük ağır gelebilir. Türkiye Cumhuriyeti'nin 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, 1991 yılında yaptığı enflasyon hakkındaki konuşmasında şunları söylemişti. Enflasyon sadece pahalılık olayı da değildir. Ahlakı bozar, borcu olan borcunu ödemez, alacağı olan alacağını alamaz. Hırsızlıktan, soygundan, fuhuşa kadar hemen hemen bütün yolları açar. Toplumun içini bozan bir olaydır. Onun için Batılılar enflasyona bir numaralı halk düşmanı derler. Enflasyon milli güvenlik meselesine dönüşmeden yeni ekonomi yönetiminin daha reel tedbirler alması gerekmekte.
Evet değerli izleyenler, ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizin ardından bu akşam da bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın akşam saatlerimiz 18'i gösterdiğinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz.